Şimdi evet, genelde birinci sırada azospermiyi sayabiliriz. Çok e, yoğun bir şekilde görmeye başladık son yıllarda. Neredeyse böyle on tane erkeğin altı yedi tanesinde azospermi çıkıyor. İkinci olarak sayı düşüklüğü, yani oligospermi adını verdiğimiz tablodur. Sayıdaki ölçü on beş milyondur. Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği bir rakamdır. on beş milyonun altındaki rakamları biz düşük kabul ediyoruz. Üçüncü olarak varikoseli sayabiliriz. Yine erkeklerde bu hastalığa bağlı olarak sperm kalitesinde, sayısında ve diğer parametrelerinde düşüklükler meydana gelebiliyor. Bir diğer e, görülen sıkıntı da morfolojik, yani şekil değerinin de en az yüzde dört olması lazım. Tüm bunlar olmasına rağmen yine de erkeklerde tespit edemediğimiz faktörlerden dolayı da sıkıntılar olabiliyor. Biz buna nedeni izah edilemeyen kısırlık adını veriyoruz. O nedenle sayının dışında morfolojik bozukluklar ve hareket bozukluklarını da erkeklerde en fazla gördüğümüz sıkıntılar arasında sayabiliriz.